Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizlere şöyle videonun başında bir şeyler anlatmaya çalışalım da e, bunu yapan arkadaşlarımız böyle bir şey yapmasınlar. Gerçekten hiç hoş değil yani. Ee, adam abone oluyor, ondan sonra da abonelikten çıkıyor. Böyle insanlar bana hiç abone olmasın istemiyorum arkadaşlar. İnsanoğlu mert ve delikanlı olması lazım. Ben de sizlere elimden geldiği kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Yani buraya bir emek harcıyoruz. Emeğe bir saygınız olması lazım sevgili din kardeşlerim. Ee, Bayram hocanızı böyle üzmenize e, hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi konumuz başlığı e, beş vakit namaz, beş vakit huzur ve diriliş. Evet, ey iman edenler, içtenlikle ve kararlılık içinde Allah'a tevbe edin. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlerine koyar, diyor Rabbimiz. Yüce Allah şöyle buyurdu. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım. Onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim, diyor Yüce Rabbimiz. Sevgili din kardeşlerim. Yani kısacası namazdan kaçış yok. Namaz kılınacak, namaz eda edilecek. Namaz vaktinde kılınacak. Namaz işten kılınacak, işten. Beş vakit namaz, beş vakit huzur ve diriliş. Tabi namaz kılınan evde huzur olur. Evet, Müslüman yeni başlayan güne sabah ezanıyla uyanıp namaz uykudan hayırlıdır müjdesinin verdiği enerjiyle yatağından kalkar, yüce yaratıcısına kulluk etmenin huzuruyla güne başlar. Güneş doğduktan sonra işinin gücünün başına geçip çalışır. Zaman ilerler, yorgunluk artar, ilahi huzura çıkmanın saatlerdir. Ee, yıpranan, hırpalanan ruhu tazelemenin vakti gelmiştir. İşte bu esnada öğle ezanı okunur. Ezanla dünyadan ve dünyalıktan sıyrılış başlar.
Güneşin etkisini kaybetmeye başladığı ikindi vaktinde mümin geçim telaşesi ve koşuşturmasına kapılmaz, hemen huzuru ilahiye koşar. Zira o bilir ki Peygamberimiz ikindi namazını kaçıran kimse sanki ailesini ve malını yitiş, yitirmiş gibidir buyurur. Güneş batınca kısa bir vakitte huzura davet tekrarlanır. Müslüman Yüce Rabbimizin akşam namazı çağrısına çabucak icabet eder. Uyumadan önce beş vakit namazın son halkası olan yatsı namazı ile Cenab-ı Hakk'ın huzuruna durmayı, günü ona ibadetle sonlandırmayı asla <coughs> inkar <coughs> ihmal etmez. Evet sevgili dostlar, sevgili din kardeşlerim, İnsanların en hayırlısı ömrü uzun olup ameli güzel olandır. Yani ömür uzun, amelde ne olacak? Güzel olacak sevgili din kardeşlerim. Rabbinizden yardım dilediğiniz zaman hatırlayın. Hemen size meleklerden peşi peşine gelen binlik kuvvetlerle ben size yardım edeceğim diye cevap verdi. Enfal sekiz dokuz ayeti kerimeler. Görünmeyen yardımcılar. Evet, görünmeyen yardımcılar kimlerdir sevgili din kardeşlerim? Melekler Yüce Allah'ın kendilerine verdiği görevi eksiksiz yerine getiren varlıklardır. Bu sebeple Allah Celle Celaluhu melekleri Müslümanlara destek olmaları ve yardım etmeleri için görevlendirebilir. Bedir Savaşı hakkında inen ayetler meleklerin yardımına dair en açık delillerdendir. Allah Celle Celaluhu Müslümanlara yardım etmek üzere önce bin melek göndermiş, daha sonra üç bin melek ile müşriklerin yenilgiye uğramalarını hızlandırmıştır. Allah bu melekleri sırf zafer işareti olsun ve müminlerin kalpleri yatışsın diye göndermiştir. Yoksa zafer onun elindedir. Dilediği takdirde melek göndermeden de müminlere zafer kazandırabilir. Ancak bu yardım ve zafer her zaman fiili bir müdahale şeklinde gerçekleşmez. Müslümanların bağışlanması için istiğfarda bulunmak, insanın kalbine iyiliği ilham etmek suretiyle iyi davranışlara yöneldirmek ve insanları birçok tehlikeden Allah'ın izniyle korumak şeklinde de meleklerin yardımları söz konusudur. Evet sevgili din kardeşlerim.
Görüyorsunuz ki burada Yüce Rabbimin, Peygamber Efendimizin hadisleri, ayeti kerimeler. Yani Kur'an'da ayeti kerimelerden sizlere elimizden geldiği kadar bahsetmeye, bahsetmeye çalışıyoruz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İbadetin en fazilesi, faziletlisi fıkıh din ilmini öğrenmektir. Dinin amellerinden en faziletlisi ise vera haram ve haram şüphesi olan şeylerden sakınmaktır sevgili dostlar. Allahu Teala şöyle buyurdu. Mealen muhakkak iman edip salih amellerde bulunanlar ve Rablerine edep ve tevazu ile itaat edenler işte şüphesiz ki onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebediyen kalacaklardır. Hud suresi ayet yirmi üç. Evet sevgili dostlar, e, burada sizlere e, dedikodu konuşmadım. Allahu Teala'nın ayetlerinden ve Peygamber Efendimizin hadislerinden konuştum. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.